Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir obby oyunuyla karşınızdayız. Oyunun ilerleyen yerlerinde efsane sorularım var. Bakalım hepsine doğru cevap verebilecek misiniz? Eğer kanala abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar beni takip edin oğlum, uzaylılar basmış burayı. Bir an önce rokete binip uçmamız lazım. Geldiniz mi? Hadi devam ediyoruz. Oğlum ne çabuk öldün lan. Şu kadarcık basit yerleri geçemiyor. Çok gülüyorum size vallahi. Anam o nasıl çıktı lan? Selamünaleyküm kardeş, buranın anahtarı nerede?
Arkanda duruyor ya, onu da mı söyleyelim, görmüyor musun ya?
He, biliyoruz oğlum burada olduğunu, şaka yaptım sadece. Anahtar burada arkadaşlar, alın açın kapıyı. Şuna bak ya. Seni hiç sevmedim robot kafa. Rokete binmeden önce beni eğiteceklermiş, hazır mısın diyor. Oğlum komando eğitmiyorum lan, bura ne böyle zıplamalı hoplamalı şeyler yapmışsınız. Neyse biz yine de eğitimimizi alalım da ne olur ne olmaz. Arkadaşlar şimdi günün sorusunu soruyorum. Uzaya ilk ayak basan astronot kimdir? Bilin bakalım. Böyle hiç çalışmadığınız yerden de soru sorarım. <laughs> Hep böyle kolay sorular geliyordu değil mi? Yok şu nedir, yok bu nedir. Bakalım bunu bilebilecek misiniz? Yorumlara yazın ha, ilk bilenlere sürprizlerim olabilir. Aha, bizi uzaya gönderecek bu mu lan roket?
3, 2, 1.
Anam bindik rokete. Oğlum bu nasıl bir ateş çıkartıyor böyle? Umarım bizi uzaya doğru götürebilirsin kardeş. Hiç sanmıyorum ama. Heh, geldik. Oğlum nere lan bu? Aha, roketin içindesin diyor, kaç diyor. Oğlum jetlag oldum ben, o kadar hızlı gelince böyle beynim döndü. Buradan geçebileceğim mi bakalım. Dur şöyle yapayım. Allah anam. Oğlum roket sizi çarpmadı mı? Siz nasıl geçiyorsunuz hemen la öyle? O kadar hızlı gidince benim başım falan döndü. Yaşlıyım oğlum ben, sizin gibi değilim ki, durun. Azıcık yavaş atlamam lazım şuralardan. Oğlum ucuna geldi la. Anam! Yine göremedim. Öf! Neyse tamam, o işin şakasıydı arkadaşlar. Geliyorum, bekleyin. Ama tabii yine birazcık temkinli olursak iyi olur değil mi? Ne olur ne olmaz. He, şuralardan lazer koymuşlar la uzaylılar. Oğlum biz nereye doğru gidiyoruz? Uzaylıların yanına mı gidiyoruz? Uzaylılardan kaç diye girdim ben bu oyuna. Umarım ileride uzaylılar görürüz. Hazır yanmışken size çok güzel bir soru soracağım. Bakalım bu oyunlu soruyu beğenecek misiniz? Dikkatli bakın. Burada kaç tane siyah nokta var? İlerleyen yerlerde bunun gibi birkaç tane daha soru soracağım. Takip edin. Bu tarz çılgın soruları seviyorum ya. Ama yorumlarınızı çok merak ediyorum. Bakalım bilebilecek olacak mı?
Şuradan yan yan geçelim. Dikkatli ol oğlum, dur. Bak gittin oğlum, yukarı doğru bakacaksın yan yan, yavaş yavaş, acelemiz yok. Hop. Şimdi koşabiliriz, koş. Allah. <laughs> Anam kapım kapandı. Oğlum açın lan kapıyı. Ha? Yüzümüze kapı kapandı. Gelin hadi. Oğlum adamların da yüzüne kapı kapandı la. Ne oldu robot abi? Roket diyor parçalanmadan diyor hareket etmeliyiz diyor. Anam. Nereye hareket ediyoruz daha? Oğlum. Lan. Anam roket parçalanmış. Düğmeye bas diyordu. Belki kurtarabiliriz. Dur bakalım. Nereye geldik la? Oğlum görmüyor musun? Bas. Arkadaşlar ben de orada yol var sanmıştım ama bazen gördüğünüz şeyler yanlış olabiliyor. Şimdi geldik güzel bir soruya. Sizce bu ablamız ne tarafa doğru dönüyor? Sağa mı dönüyor, sola mı dönüyor? Şaşırdınız değil mi? Hadi bakalım yorumlara yazın cevapları. Arkadaşlar obby oyunlarında bu tür sorular sormamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de ona göre güzel güzel sorular bulayım, tamam mı? Ben çok eğleniyorum vallahi, bu tarz sorular ilginç oluyor. Dur bakalım ablacığım. Şöyle geçeyim. Oğlum benimle gelenler ne oldu lan? Nereye gitti? Anam. O neydi lan öyle? Allah, topa dikkat etmemiz lazım. He, şöyle geçelim. Bunlar da büyük ihtimal yanıyor. Şöyle zıplayarak geçelim. Evet, gördüğünüz üzere ablacım yanmış. Şöyle geçelim. O ne lan öyle? Manyak bir şeyin içine doğru gidiyoruz ama bakalım ne olacak. Hah, gelin lan oğlum, nerede kaldınız lan siz? Ben uçtum, neler geldi başıma. Gelin gelin. Hop şöyle geçelim. Abi bu nasıl bir şeymiş? Vallahi ağzına çekiyor. Gitmeyin oğlum. Allah seni de çekti. <laughs> Ana! Beni de çekti. Yine girdik bir mideye. Kaçış oyunların klasiği, vazgeçilmezi. Oğlum ben kaçış oyunu yapacağım, mide falan yapmayacağım. Bak size söz veriyorum. Anam! Lan kafam! Birader ardımdan çıkar mısın? Şuna bak ya, yere yatmaya gelmiyor yemin ediyorum. Dur bakayım şuradan şöyle geçelim. Buralar ne böyle, ne yedin ablacım sen ya? Of. Ciğer var lan, beyin mi yedin sen ya? Bu ne? İnşallah burada tehlikeli bir şey yoktur. He, şöyle şuralardan geçeyim. Allah'ım yine var ya. Öf. Vallahi kokudan yandım. Yemin ediyorum kokudan yandım. Nereye gidiyoruz biz ya?
Şuralara hızlı geçmemiz lazım arkadaşlar. Allah. Oğlum her yerde ciğer var lan, beyin var. Bu neymiş böyle? Hah geldik, sonuna da geldik. Anam lan yapmamam lazım burada. En sevmediğim şey. Hemen geçiyoruz buradan. Yanmıyoruz. Aman. Gelin lan gelin. Hah gel kardeşim. Gel, kutlama var, gitme bir yere. Oğlum halay çekecektik. Nereye gittin la? Bak gelmiş, bu da burada oynuyor. Neyse gelin oyunu bitirelim de orada oynarız hep beraber. Daha var 3-4 kişi de arkadan geliyorlar herhalde. Ulan bildiğin uzaya yürüyerek çıktık arkadaş ya. Yemin ediyorum Tesla görse bizi işe alır ya vallahi. Aha nereye geldik? Oo, lazerli yerler en sevdiğim. Buralardan hızlı geçmeyin. Geçmeyin, benim gibi böyle paramparça olursunuz. Bir daha gösterdim ki hızlı gitmeyin diye arkadaşlar. <laughs> Hehe. Oğlum şöyle yavaş yavaş yan yana yan yan, acele etme. Ha? Arkamızdan kovalan yok. Biz nereye gittiğimizi de bilmiyoruz zaten. Uzaya mı çıkacağız? Uzaydan mı geldik? Uzaylılar mı bize gelecek? Hiç bilmiyoruz. Bakalım gidelim, ne var önümüzde. Kare kutucuklar. Bunlar da güzelmiş. Lan oğlum parçalanmayın bak, parçalanmayın diyorum size. Yavaş yavaş, acele etmeden. Ne acelemiz var ya. Buralar şöyle yandan baktığımız zaman kolay oluyor. Önden baktığımız zorlaşıyor bak şöyle. Anam bak vallahi sıyırdı. Aha sonuna geldik herhalde. Aha. Robot abi ne oldu? Bu taraftan mı gidek? E benim arkadaşlarım gelmedi, ne yapacağız? Oğlum yoksa uzay mekiğine mi bineceğiz? Çok iyi. Ona mı bineceğiz? Onu mu gösteriyorsun? La konuşsana. Lan. Neyse ya, benimle muhatap olmuyor. Gel kanatlı. Öbürünü beklemek, gel, gelir zaten arkamızdan gel. Şunlara basınca yanıyoruz mu ki acaba? Yok, yanmıyormuşuz, tamam. O zaman rahat rahat geçelim buraları. Hop şuraya da basalım. Daha gelmedi ha o. Aşağı düşme lan, aşağı düştüğün zaman biliyorsun değil mi ne olacağını? Bak gördün mü, bak böyle olursun. Onun için düşmemen lazım arkadaşım aşağıya. Ulan ya adama göstereceğiz diye gittik ha. Hop şuraya da geçelim. Abi rokete bineceğiz. Ulan hayatımda ilk defa rokete bineceğim. Oo. Bir de hikayeli yapmışlar, güzel. Bakalım şimdi nereye gideceğiz.
Allah! Oğlum bir de ses efekti koysaydınız ya la buraya. Sessiz sakin gidilir mi? Aha. Ana çıktık la. Sonuna mı geldik acaba? Dur bakayım. Dur biraz daha var herhalde de büyük ihtimal başardık arkadaşlar burayı da. Orada bir roket var, acaba o gidecek mi ki? Lan oğlum kafam sıkıştı lan. Allah lan tam çıktıydım. Ne kadar gıcık merdiven yapmışsınız. Dur şöyle yavaş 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 yavaş. Hah. Aman aman şuralarda yanmayalım. İyi gidiyoruz bakalım. Daha aşağıda point var la, checkpointler var acaba. Allah. Oğlum niye bastım demedim ki bir şeye. He, burada kendi yanıyor. Bak direkt checkpoint'in üstüne düştü. Bitti mi amca? La oğlum biriniz de konuşun la. Biriniz de konuşun la. Vallahi geldik sonra ha. İyi süper. Bu da kolaymış arkadaşlar. Bunu da bitirdik. Hadi gelin hep beraber dans edeceğiz. Ana dur lan şurada roket. Aa o da düştü. Dur dur gel gel. Şurada roket var gel. Acaba gidiyor mu ki la? Ben sürerim bunu. Ana çalışmıyor la bu. Yok mu kapısı hiçbir yerde? Ti. Hiç hoşuma gitmedi bu durum. Ne güzel biner giderdik. Hayır rokete binsek de gitsek şöyle değişik alanlara geçsek değil mi? Biraz oyun yapıyorsunuz. Biraz daha geliştirin arkadaş kendinizi ya. Anca şunlardan veriyorsunuz. Basıyoruz saçma sapan sıkışıyoruz ondan sonra. Aa bak. Bak sıkıştım işte. Tövbe tövbe. Şuna bak ya arkadaş. Lan oğlum. Lan kafam sıkıştı, çekil yanımda dans et. Lan. La biri kurtarsın beni. La Allah. La bunlar dans ediyor la. Oğlum kafam sıkıştı lan. Bayıldım. Anam. Arkadaşlar ben buradan bir şekilde çıkış yolunu bulacağım. Siz kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın, tamam la. Oğlum kafam çek lan üstümden. Sağdan soldan çıkan videoları da izlerseniz beni çok mutlu ederseniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.